Herkese merhabalar. Bugün bir Şubat iki bin yirmi bir. Tarihte bugün yaşanan olaylar arasında Bursa'da Türkçe ezan okunmasının protesto edilmesi, Ayasofya Camii'nin müze olarak ziyarete açılması, Humeyni'nin İran'a dönüşü, Abdi İpekçi suikasti ve daha birçok konumuz var. Hazırsanız başlayalım. Dünya tarihinde bugün yaşananlar: bin yedi yüz doksan üç Fransa, İngiltere ve Hollanda'ya savaş ilan etti. bin dokuz yüz on üç Dünyanın en büyük tren istasyonu Grand Central Terminali New York'ta açıldı. bin dokuz yüz yirmi dört Birleşik Krallık Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni resmen tanıdı. bin dokuz yüz elli sekiz Mısır ve Suriye Birleşik Arap Cumhuriyeti adıyla birleşti. Bu durum ancak bin dokuz yüz altmış bire dek sürdü. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Humeyni Tahran'da üç milyon kişi tarafından karşılandı. İran Şahı Muhammed Rıza Pehlevi'nin tüm yakınları ile ülkeden ayrılması Humeyni'nin kesin zaferinin göstergesiydi. Bunun üzerine Humeyni bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Paris'ten özel bir uçakla ülkesine döndü ve yaklaşık üç milyon kişinin sevinç gösterileriyle karşılandı. Artık İran'da Ayetullah Humeyni'nin başında olduğu İslam Devrim Konseyi tam anlamıyla yönetime el koymuştu. iki bin beş Kanada aynı cinsiyetten olanların evlenmesini yasallaştıran dördüncü ülke oldu. Türkiye tarihinde bugün yaşananlar: bin dokuz yüz otuz iki Bursa'da Türkçe ezan okunması protesto edildi. Türkçe ezan okunması konusunda ilk ciddi muhalefet bir Şubat bin dokuz yüz otuz üçte Bursa'da yaşandı. Bursa Ulu Camii'nde bir kısım cemaat ezanın Türkçe okunmasını protesto etti. Bu tarihlerde İzmir'de olan Mustafa Kemal hemen Bursa'ya gelerek bu olayın sorumlularının tutuklanmasını ve cezalandırılmasını istedi. Bursa Savcısı Sakıp Bey, Bursa Sulh Ceza Hakimi Hasan Bey ve Bursa Müftüsü Nurettin Bey'e görevi ihmal iddiası ile işten el çektirilmiştir. Olayla alakalı görülenler tutuklanmış ve yargılanmak üzere Çorum'a nakledilmişlerdir. Bu olay üzerine Diyanet İşleri Başkanlığı bir bildiri yayınlayarak camilerde ezan, hutbe ve salatın Türkçe okunacağı belirtilmiştir. bin dokuz yüz otuz beş Ayasofya müze olarak halkın ziyaretine açıldı. bin dokuz yüz kırk dört Gerede, Bolu ve Çankırı'daki depremlerde dört bin altı yüz on bir kişi hayatını kaybetti. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Gazeteci Abdi İpekçi öldürüldü. Milliyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ve başyazarı Abdi İpekçi bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda silahlı bir saldırı sonucu hayatını kaybetti. Suikastin sorumlusu olarak yakalanan Mehmet Ali Ağca hapishaneden kaçmayı başardı ve arkasından İtalya'da Papa'ya suikast düzenledi. bin dokuz yüz seksen İstanbul'da zamlara tepki gösteren halk bilet almadan vapura bindi. iki bin on iki otuz yıllık dev yol davası düştü. Yargıtay dokuzuncu Dairesi Ankara Bir Nolu Sıkıyönetim Mahkemesi'nde beş yüz yetmiş dört sanıkla on sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen ikide başlayan dev yol ana davasının tüm sanıklar yönünden zaman aşımından düşürülmesine karar verdi. Bugün doğanlar: bin dokuz yüz on dört Türk arkeolog Jale İnan dünyaya geldi. bin dokuz yüz otuz altı Türk sinema, tiyatro ve seslendirme sanatçısı Tuncel Kurtiz dünyaya geldi. Bugün hayatını kaybedenler: bin dokuz yüz doksan dokuz efsanevi Türk müzisyen Barış Manço hayatını kaybetti. Bugünkü bültenimizi de burada sonlandırıyoruz. Tarihte gerçekleşen önemli olayları ele aldık. Yarın neler olduğunu merak ediyorsanız bizi dinlemeyi unutmayın.